Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi dileklerinizi, hadi dileklerinizi tutun, niyetlenin. Bakalım ne diyecek fincanımız. Ha, bak şimdi. Sen bu tarafa gel bakalım. Şimdi bak bakalım. Görüyorsun değil mi? Sıkıntılarımız artık böyle yükselmiş. Sıkıntılarımız gidecek inşallah. Daha güzel, daha temiz, daha aydınlık zamanlardayız. Burada bir kaplumbağa çıkmış. Ev konularıyla ilgili bazı gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Kaplumbağanın üzerinde akrep yelkovan çıkmış. Demek ki belirlenen vakit gelmiş. Artık bu ev konuları çözülecek diyor. Hemen böyle fincanımızın içinde. Şimdi diyor ki... E, hanende ufak bir kalabalık var gibi görünüyor. P harfli bir günde. Ne olabilir? İşte kardeşler olur, teyzeler olur, işte ne bileyim halalar. Bir, bak ama onların içinde bir iki tane kurnaz da var. Onlara da dikkat edin ama böyle bir arada görüşmek, bir araya gelmek, bir şeylere kararlar vermek gibi bir durumlar olacak. Aslında bu yedinci ayın içerisinde alacak olduğun kararlar hayatının genelini etkileyecek. Şimdi bu yedinci ayda senin <clears throat> yedinci aydan itibaren de senin hayatında bazı değişimler, bazı dönüşümler olmaya başlıyor gibi görünüyor. Ee, ne olabilir dersen, <clears throat> mesela ev alabilirsin, evden taşınabilirsin, daha büyük bir eve göçebilirsin, uzak yerlere gidebilirsin, şehir dışına gidebilirsin, belki yurt dışına gidebilirsin. İşte bu da senin hayatının dönüm noktası olur. Şu andaki zaten oturduğun evden memnun değilsin. Yani ne zamandır uğraşıyorsun işte ben taşınayım taşınayım. Ama diyor ki burada ne bileyim işte eşinden, karşıdakilerden falan ses soluk gelmiyor. Burada diyor ki harekete geçeceksin. Harekete geçmeye başlayacaksın. İstedi yani böyle diyor ki böyle hayal ettiğini, istediğin şey her neyse bunu böyle söke söke alacaksın. Bir kere bu kaplumbağanın üzerinde ay yıldız da çıkmış. Demek ki siz bir ev konusuyla ilgili mahkemelik oldunuz. Mahkemelik süreçleriniz var. Burada diyor ki bu ev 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 konusu sana böyle tam tersine dönmüş gibi görünüyor. Yani mahkeme olayları falan oldu ama bunlar çıkmıyorlar belki. Kiracı var, belki çıkmıyor kiracı, sen oturacaksın. Bu kaplumbağa ters dönmüş gibi görünse de düzelecek, merak etme. Bak birisi tutmuş onu çevirmeye çalışıyor. <clears throat> Evet, çok aydınlık. Çok aydınlık kapılar açılmış önünde. Bir kere daha ferah, daha rahatlayacağın zamanların içerisindesin. Şuradaki bak ofis koltuğunu gördün mü? Bak ayakları bile belli. Bak hatta böyle koltuğu indirme kaldırma yeri bile belli. Bak görüyor musun? Bir resmen bir ofis koltuğu. Eğer sen bir iş arıyorsan işte güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Burada da bir kılıç çıkmış. Gerçekten bu iş fırsatı seni güçlendirecek. Koltuğun önünde bir soru işareti var.
Kafanda işte böyle ne bileyim belki de bir yeri çok beğendin, işte oradan haber gelsin istiyorsun. Ama buradan haber niye gelmiyor diye düşünüyorsun belki de. Ve bir kocaman bir V harfi çıkmış. Adında soyadında V harfi olan birisiyle alakalı olabilir. Dikkat edersen böyle bütününe dikkat et. Bak bir boynuz burada. Bak bir boynuz burada. Şöyle de yavaş yavaş suratı oluşmaya başlayan bir öküz. Yani burada ne diyor? İşte bu, bu yaz ve önümüzdeki yaz, yaza kadar diyor. Gerçek anlamda böyle bolluğu, bereketi yaşayacaksın diyor. Ama ne yapman lazım? Bak gene geldi yattı bizimki, görüyor musun? Ama ne yapman lazım? Burada diyor ki birikimler yap diyor. Çünkü rahatsın ya. Bu arada birikimler yaparsan sana çok daha iyi gelecek diyor. En azından işte zorlanmayacaksın falan. <clears throat> Evet, ben size fal bakayım, siz ona bakın. Şurada sipsivri burnu, sivri çenesi olan birisi çıkmış. Bak saçları falan, böyle saçları falan uzun gibi. Kafasının üstünde bir yılan var. Şimdi burada diyor ki bu insan diyor aslında diyor kimse bu böyle etrafındaki hiç kimseyi sevmiyor falan. Herkesten nefret ediyor. Kafasının üstünde yılan var. Böyle bakıyor kalabalığa, tamam mı? Bu şimdi bunlar da bunun herhalde akrabaları, şuradaki kalabalık. Böyle kendi aralarında dövüş ediyor. Yani şey gibi aynı. <laughs> Şey gibi, ne denir ona? <laughs> Hani e, romanların filmleri vardı ya. <laughs> Kavga ediyorlardı birden böyle şarkı söyleyip oynuyorlardı. İşte sanki onlar gibi, bakar mısın? Herkes birbirine girmiş. Orada bir curcuna var, tamam mı? Bu da böyle bunlara tiksinerek bakıyor. Ay diyor, mikroplar diyor, ne biçim insanlar bunlar böyle. Allah'ın cezaları falan diyor herhalde içinden. <clears throat> Şimdi burada diyor ki bak burada da sakallı, böyle kirli sakallı, gözlük takmış, saçlarının üstleri dik dik. Bak şöyle bir, şurada da bir erkek var. Bu da genç birisi. Şimdi bunlardan bir tanesi de böyle dalgalı saçlı, yalnız suratının böyle kemikleri bile belli olan birisi var. Bir tanesi de bu. Değişik bir akraba grubu. Şimdi burada gözleri baygın baygın bakan, saçlarını şöyle yanlardan bağlamış ama ağzı gözü bir tuhaf yani, böyle bir tip de var burada. O ama aydınlıkta duruyor. Demek iyi birisi. Miras konularıyla ilgili çok önemli haberler gelmeye başlıyor. Burada diyor ki bir evrak gelecek diyor bir konuyla ilgili. Bu işte bu da miras konusu olabilir. Önümüzdeki günler senin için daha güzel. Çok net ve artık böyle bir kararlar alacaksın. Bu kararları çok daha böyle ne denir? Bu kararlar için artık böyle somut adımlar atmaya başlayacaksın. Yani bunlar senin için düşüncede kalmayacak. Artık harekete geçeceksin diyor. Hadi bakalım.
Bu arada dişlerine, kemiklerine falan dikkat et. Benim hatta kemiklerim ağrımaya başladı bile yani. Bu aralar böyle şeyler olabilir. Evet, sıkıntılarından <clears throat> sıyrılacaksın. Kalabalıklar var. Kalabalık ortamlarda olacaksın. Özellikle de ayın onunda. Bak nerede diye soracaksın. Bak şurada. Gördün mü? bir ve sıfır. Özellikle de ayın onunda ailedeki insanlarla tartışmalardan, kavgalardan uzak dur. Özellikle de kardeşlerinle ilgili. Hani böyle bir gerilme, bir tartışma ortamları olabilir aranızda. Ha sonrasında düzelecek ama ilk önce kalp kırmamak en güzeli değil mi? Yani kalbi kırıp da sonradan düzeltmektense hiç kırmamak daha iyi. Ama bir taraftan da senin çok üzerine geliyorlar ve artık çok da bunaldın yani. Şimdi burada diyor ki zaten diyor bu kardeşler, anne, baba, ailedeki bütün yükler senin üstünde diyor. E, kardeş uzakta, uzaktan geldiği zaman da böyle ortalığı karıştırıyor. Sen de buna sinirlenecek olabilirsin diyor. Dışarıdan gelecek bak balıklar, kıvrım kıvrım balıklarım var. Çok fazla dedikodular çıkmış. Bu ara böyle akraba, eş, dost bunlarla ilgili haberler, haber trafikleri yoğun falan gibi görünüyor. Sıkıntılarının üzerine çıkmışsın. <clears throat> Böyle bak iki kişisiniz. Evliysen bu senin eşin ve sen olabilir. Üç vakit içerisinde rahatlayacağınız bir sürece giriyorsunuz diyor. Çok dedikodular var. Çok haberler. O zaman çok haberler alacaksın. Çok konuşmalar yapacaksın. Ancak konuşmalarında hani böyle yapıcı konuşmalar yaparsan senin için daha iyi olur. Hani doğru diyaloglar kurup yapıcı konuşmalar yap. Bir e, erkek e, bak bir eli burada, bir eli burada. Burada bir kadın var. Ona sarılmış ama erkek ona sarılmıyor dikkat edersen. Hani şimdi böyle Hmm, şurada da tövbe estağfurullah şeytan gibi bir şey çıkmış. Bak gözüne bak. Gözleri böyle çekik çekik bak şöyle burnu falan her yeri bir acayip. Bu ikisine bakıyor, tamam mı? Yani bu adam varken bu şeytana gerek yok aslında da. Şimdi burada diyor ki evet bu acaba bunlardan hangisi sensin bilemiyorum ama eğer bu, bu adama sarılmış olan sensen, şimdi hayatındaki insanla senin problemlerin var aslında. Evet bunların da çok farkındasın ama vazgeçemiyorsun demek ki. Bak adama baksana, bir eliyle böyle bacağına koymuş bir elini, bir elini de böyle yukarı doğru kaldırmış, sarılmıyor bile yani sahip de çıkmıyor. Evet sahip de çıkmıyor. Buradasın. Sen kendi çabalarınla bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bak buradasın, bir balık yakalamışsın. Çok da şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Şimdi burada diyor ki beş vakit içerisinde ayın beşinden itibaren olabilir. Artık böyle hobi olarak yaptığın bir iş, bir şey vardır. <clears throat> Bunu meslek haline getirebilirsin. Buradan çok güzel para kazanabilirsin. Aile gelirlerini artırabilirsin. Ve burada diyor ki hayatında artık böyle yılan olmuş. Resmen yılan olmuş. Yani böyle belki ne olabilir? <clears throat> Başkalarına falan seni kötüleyen bir insandır. Kendi akrabalarına <clears throat> seni kötü gösteren, seni kötüleyen bir insandır. İşte diyor ki yılan olmuş yani diyor. Ama şimdi burada diyor ki işte belki de gelirlerini artıracaksın, belki güzel işler yapacaksın ve sen de artık bundan arınmak isteyebilirsin. Çünkü her şekilde ayağına hani böyle ayrıldınsa ama böyle nikah nikahımı asla vermem falan diyorsan bence hiç gerek yok ya, boş ver. Yani sen <laughs> şöyle düşün. Başkasıyla evlenecek diye vermiyorsan sana ne yaptı ki ona da ne yapacak diye düşün. Bence sen kendini de böyle özgürleştirmiyorsun. Kendini de böyle mahkum gibi bırakıyorsun yani. Bir sürü de çekmişiz bak. Şimdi diyor ki kendini güvende hisset ve dikkatli ol diyor. İlişkilerinde, ortaklıklarında eğer ortak yaptığın işler, ortaklık yaptığın durumlar varsa bunlar da yavaş yavaş dengeye gelmeye başlıyorsun diyor. Yalnız şüphelendiğin bazı durumlar, olaylar, insanlar var ama bunlar da bunlarla ilgili şüphelerin ortadan kalkacak diyor. Maneviyatın çok güçlü, şu anda kaotik bir dönemden geçiyorsun ve çok fazla zorlanıyorsun diyor. Ama diyor ki bunların hepsinden kurtulacaksın. Sosyal çevrende bazı insanlarla mücadeleler içerisine girebilirsin ve burada diyor ki bazı riskli kararlar alabilirsin diyor. Ama bir büyüme döneminde olduğunu unutma. Kararsız olduğun bazı durumlar var diyor. Mesela diyor mahkeme konuları ile ilgili. Yani bugüne kadar çok fedakarlık yaptın ama bu mahkeme konuları çözülmedi. Artık diyor ki karar vermek isteyeceksin. Ya bitsin ya devam etsin gibi. Sabırlı ol diyor, sabret diyor. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Hayatın farkına böyle bazı farklılıklar gelecek diyor. Sadece ayrıntılara odaklan diyor. Hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Patronlar, aile büyükleriyle ilgili. Ama bir taraftan da diyor ki sana çok şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Şansın, bahtın açılıyor inşallah. Daha güzel zamanlardasın. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bunu da unutmayın. Hoşça kalın.